Az önce Yahudi ve Hristiyanlar için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öncekiler kertenkele deliğine girseler onlar da girerler hadisini okudunuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geleceği gaybı bu kadar net bilmesinin hikmeti nedir? Bu durumda Kur'an dışı din anlatanlar da kendi anlattıklarıyla haklı çıkmaz mı? Çıkmazlar, çıkmazlar. Siz şimdi Kur'an-ı Kerim'i okuduğunuz zaman bu hadisi şerifi Kur'an-ı Kerim'in içerisinde bulunursunuz. Mesela ve halefe min ba'dihim halfun neydi? Ada'us salate vettebe'u şehvat. Yani zaten hatta ayet okumasanız da bunu fıtrat ayetlerinden çok rahat bir şekilde anlarsınız. Yani siz işte Allahü Teala Adem Aleyhisselam'ı eğitti. Öğretmeni Allahü Teala değil mi? Kaldığı yerde şey, çok rahat bir şekilde geçineceği bir bahçe. Kendisine verilmiş bir tane emir var. İşte bir tane uyarı var, bir tane de yasak var. Başka da hiçbir şey yok. Ama dünyalık arzusuyla Cenab-ı Hakk'ın istemediği bir şekilde hedefine ulaşmaya çalıştı. O bahçeden de oldu. İşte işlenen haram mahrumiyeti doğuruyor. E her insan ayrı bir imtihandan geçiyor. Siz kendi evladınızı çok güzel yetiştirirsiniz. <clears throat> Ne kadar güzel yetiştirirseniz yetiştirin, dünyayı ahirete tercih edip etmemesi tamamen ona kalmaz mı? Tercih etme dersiniz ama kafasına geçer mi geçmez mi? Hatta bırak onu, kendimize laf anlatabiliyor muyuz? Ahireti birinci plana, dünyayı bir ikinci plana alma konusunda ne kadar başarılıyız? İşte insanı yoldan çıkaran bu. E bütün insanlar da bu tehlike her zaman, işte başta Adem Aleyhisselam'ı gör, gör, görüyor, Peygamberimiz de görüyor, hepimiz de görüyoruz. O zaman hatta Peygamberimiz hayattayken Medine'deki münafıkların durumunu görüyor. İnsanların tavırlarını görüyor. Yani siz ayetleri okuduğunuz zaman zaten bunu net bir şekilde görürsünüz. Bütün peygamberlerde böyle olmuş. İşte bakın Musa Aleyhisselam kırk günlüğüne ayrıldı. Ne yaptılar onlar? Hepsi de onun sahabesiydi değil mi? Öyle bir sahabi ki o kadar çok mucizeyi gördüler. kırk günlüğüne ayrılınca ne yaptılar? Buzağıya tapmaya başlamadılar mı? Dolayısıyla bu gaybı bilmek falan değil. Ortada zaten. Gaybı Allah'tan başkası bilmez.